Milli Taarruz Taktik Keşif Helikopteri T yüz yirmi dokuzun üretim çalışmalarını sürdüren Türkiye, hem bu tip helikopterlerden hem de uygun arayüze sahip tüm hava ve kara platformlarıyla insansız uçaklardan atılabilecek anti-tank füzesi Cirit'in geliştirme çalışmalarını tamamladı.
Cirit ilk Türk tasarımı, ilk Türk mühendisi işçisi tarafından geliştirilmiş, artık üretime hazır hale getirilmiş olan füzemiz.
sekiz kilometre menzile sahip Cirit, lazer güdümlü ve üç farklı etkiyi sağlayabilecek bir harp başlığına sahip.
Zırh delme kabiliyeti var, yirmi santimlik, yirmi metrelik personele karşı etkili öldürücü yarıçapı olan bir etkisi var. Bunun yanında e, atıldığı bölgede yangın çıkarabilecek olan bir özelliği var.
Cirit anti-tank füzesi ancak hafif zırhlı, zırhsız araçlara, silahlı birliklere ve sığınaklara karşı da kullanılabilecek. iki yetmiş beş çapındaki Cirit füzesine yurt dışından da büyük ilgi var.
Şu aşamada asgari dört müşteriyle çok e, somut e, ilişkiler, kur, ilişkiler kurmaya başladık. İlgilerinin çok yoğun olduğunu gördük.